Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili dostlar, Hafız İBn Hacer Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı ahkam hadislerini topladığı eserin Kitab-ı Tahare, temizlik kitabında abdest babındayız. elli sekiz nolu hadis okuyoruz. Ve an Ali radıyallahu anh, Hazreti Ali'den fi sıfatul vudu, abdest hakkında, abdesti anlatışı hakkında şöyle buyurdu. Sümme temezmede, sonra mazmaza yaptı. Yani ağzı e, su verip çalkaladı sallallahu aleyhi ve sellem. Vestensere selasen. E, üç defa da burnuna su alıp verdi. Bimazmaza, yani yümezmedu, e, ağzına su, suyla çalkaladığı zaman ve estensere minel keffellezi yahuzu minhul ma. Şimdi ağzına burnuna su verirken aynı e, eliyle avuçladığı suyla hem ağzına hem burnuna su verdi. Tekrar okuyoruz. elli sekiz nolu hadis Ali radıyallahu anh'tan şöyle buyurmuştur. Bundan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest konusunu anlatırken üç kere mazmaza ve istinşak yaptı ve suyu avuç, e, avuçtan hem mazmaza, suyu aldığı avuçta hem mazmaza hem de istinşak, yani hem ağza hem buruna su veriyordu. E, buruna verdiği suyu da e, ne yapıyordu? Burnuna su alıyor, sonra da veriyordu. Burada bir önceki hadiste, bir önceki derste okuduğumuz hadiste bunu ayrı ayrı yaptığını, yani ağzına ayrı bir avuçla, burnuna ayrı bir avuçla su verdiğini nakletmişti bir başka hadiste. Bu sefer bu hadiste de e, aynı e, avuçla aynı anda hem ağzına hem burnuna su verdiğini nakletmiş olduk. Bu hadisi Ebu Davud ve e, Nesai nakletmiştir ki maza ve istinşak babında e, bu şekilde yapılır diyenler için de bir delildir. Yani iki şekilde de rivayet vardır. Doğrusu ikisi de abdest alan kişi muhayyerdir. Yani ikisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı bir rivayettir. Evet sevgili dostlar, bugün de abdest hakkında bu konuyu işledik. Başka bir konuda tekrar buluşma dileğiyle.